Dinde koparmak için neler yapılmış?
Terörist olarak gösteriliyor.
Tabii hatta şimdi ha şimdi de güzel. Müslümanlar ne gösteriyorlar Avrupa'ya?
Terörist olarak.
Terörist. Müslüman deyince terörist. Şimdi öyle büyüyen çocuk ne olur, ne yapsın? Demek ki bir masumiyeti gidiyor. Masumiyeti değil mi? Masum kalıyor. Elbette o musibet onlar hakkında medeniyetin sefaatinden ve küfranından ve felsefenin dalaletinden, bak ne yapıyor? Onlar hakkında medeniyetin sefaatinden, küfranından, felsefenin dalaletinden ve küfründen gelen günahlara kefaret olmakla beraber yüz derece onlara kârdır diye hakikaten haber aldım. Cenab-ı Erhamur Rahim'ine hadsiz şükrettim ve o elim elemi şefkatten teselli buldum. Çünkü niye? Onlara bakın ne kadar zalim, hem de büyük zalim, cebbar, e, müstebit adamların bu yolu kapatıyor. Mesela ne kadar kişileri okullarda köy enstitüleri kurulmuş. Onlar bilmiyordu ki onlar. Öyle doğdu, büyüdü yani. Eğer o felaketi gören zalimler ise, bak ibreyi değiştirdi. Beşerin perişaniyetini ishar eden gaddarlar ve kendi menfaati için insan alemini ateş veren hodgan, alçak insi şeytanlar ise tam müstahak ve tam adaleti Rabbanidir onlara halidine fiyâ ebeda. Bak gördün mü, ayırdı ya. Zalim o, gaddar, cebbar. O da kafir. Bakın. Bak buna bak. Çünkü o bilerek yapıyor. Bu bilmiyor zaten. Hem masum kalmış hem mazlum olmuş. Yoksa ustad o bombaları yağdığından değil yani. Fetretten kaynaklanıyor. Hataları da hataları da beşeri hataları vesairesinin de şeyi de o zalimin buna zulmettiğinin kefareti olur inşallah. Ama temelde fetret duymam. Ama bak kafir ikinci kafiri ne yapmış? Hemen ayırdı. Fakat o felaketi gören o zalimler ise, o yapanlar ise ayırıyor. Eğer o felaketi çekenler, mazlumların imdadına koşanlar ve istirahat-ı beşeri için ve esasat-ı diniyi ve mukaddesat-ı semaviyeyi ve hukuk-u insanı muhafaza için mücadele edenler ise elbette o fedakarlığın manevi ve uhrevi neticesi o kadar büyüktür ki o musibeti onlar hakkında medar-ı şeref yapar, sevindirir, sevdirir. Şimdi kısaca ben şu beyazı okuyamam. Onlar geçti. Hayvanlar hakkında bu şu sayfalar size getirmiştim güya. Ama bunlar kalsın ama bilin ki var. Yayına da koyacağız onu. Şunu da koyalım. Şimdi hızlı hızlı şeyi okuyayım. İmam Gazali'nin şeyini okuyayım.
Efendim İmam-ı Gazali Zümer suresinin yedinci ayetine şöyle diyor. Allah kullarının küfrüne razı olmaz. Şeyinde, mealiyle. Gazali kendilerine İslam'ın ulaşmadığı Rum ve Türkler gibi. O zaman biz sonradan olduğumuz için Müslüman şamanizm dinle değil mi hocam? Şamanizm tarihçi var burada. Ee, Türkler gibi toplulukları örnek vererek Hazreti Peygamber'den sonra fetret ehli hükmüne girebilecek insanları üç, üç tane gruba ayırmıştır. Bir, Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam'ın adını hiç duymamış olanlar ehli fetrettirler. Zaten ehli fetret hakkında ittifak var. Ehli necattır. Ama şeyde ihtilaf var. Ehli fetret mi değil mi? Bir, Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam'ı hiç duymamışsa ehli fetrettir. İnsanlar üçe ayrılıyor. İki, İslam ülkelerinde Müslümanlar arasında veya İslam ülkelerine komşu ülkelerde yaşayan Hazreti Muhammed'in ismini, ismi, nitelikleri, mucizelerinden yeterli şekilde haberdar olan gayrimüslimler, bizdeki kafirler gibi, Ermeniler, Hristiyanlar, bunlar içimizde ama hem de komşumuzdur Yunanistan, ama içimizde de var. Bunlar kafir, bunlar bilmiş. Üç, bu iki grup arasında bir konumda bulunanlar, bu ikisi arasında bulunanlar, ne o? Bunlar Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam'ın adını işitmiş, fakat vasıf ve niteliklerini ya hiç duymamış veya çarptırılmış ve yanlış olarak duymuş kimselerdir. Yanlış duymuş Peygamberimizi. Gazali'den okuyorum arkadaşlar. Kimselerdir. Böylelerinin durumu Müslüman çocuklarının El Mükaffa adlı yalancı birinin peygamberlik iddiasında bulunduğunu öğrenmelerine benzer. Yani <clears throat> bunların durumu diyor. Hani ehli kafir diyarında çocuğuna öyle yapmış ya işte, yalancıdır, sihirbazdır, öyle çocuklarına büyütmüş gibilerdirler diyor. Yalancı duydukları için. O annesinden duyuyor, bu da toplumdan böyle duyuyor. Yanlış duyuyor. Bu, ka bu kategoridekilerde Hazreti Peygamber hakkında küçüklüklerinden itibaren ismi Muhammed olan yalancı ve düzenbaz, bak bu tabiri kullanıyor. Muhammed isminde yalancı ve düzenbaz bir peygamberlik iddiasında bulunmuştur şeklinde gerçeğe aykırı ve nefret ettirici bilgilerle donattıkları için edinilen çarptırılmış ve dininden saptırılmış soğutucu bilgiler onları Hazreti Peygamber'in ve İslam'ın gerçek mahiyetini araştırmaya sevk etmez. Nereden bilecek?
Gazali'ye göre sonuncuların, yani yanlış haber alan ve öyle büyütülmüşlerin, sonuncuların dini konumu birinciler gibidir. Hiç Muhammed'i duymamış gibidir diyor. Ve ikinci gruptakiler hariç diğerlerinin Allah'ın rahmetini, Allah'ın rahmetinin genişliğine binaen af edileceği umulur. Nerede söylüyor? Gazali Faslü Tefrika Beynel İslam ve Zendeka sayfa yüz kırk dört ve yüz kırk beş de söylüyor. Kitabında. Kitabını da söyledim. Şimdi şeyden okuyayım. Suyuti, Celaleddin Suyuti'den okuyorum. Celaleddin Suyuti, Kamil Miras ve Ömer Nasuhi Bilmen'de benzer şekilde fetret ehlinin üç bölüm altında toplamışlardır. Bunlara göre kendi akıl ve basiretleriyle Allah'ın varlık ve birliğine inanan muvahhidler, bunlar da iki, iki gruptadır diyor. Bir, Kusp, Said, Adi bin Zeyd ve Zeyd bin Amr, Amr bin Nufeyl gibi meşhur şahıslar herhangi bir şeriata dahil olmamış hanifler. Bunlar ümmeti vahide olarak haşrolunacaklardır. Hanifler ne demek? Fıtratları bozulmamış, yani bir şey adına bir şey hücum etmemiş. Böyle bir kafir ama nötr kafir, fetret. Yani bir şeye hücum etmemiş, fıtratı bozulmamış. Çünkü İslam'a hücum etmek başka. B. Kendi akıl ve çabalarıyla yaratıcının varlık ve birliğine inanmış, sonradan Tubba kavmi gibi önceki bir şeriata tabi olmuş bulunurlar. İbrahim Aleyhisselam'ın dini gibi. Bunlardan İslam'ı idrak edememiş olanların mümin olduklarını hükmetmişlerdir. İkinci sınıf, bu iki kategori şeyden, birinci kategorinin bölümleriydi. İkinci, hak bir dini tahrif edip değiştirerek şirk kabul eden, şirki kabul eden yeni bir uydurarak kendisinin ve insanların sapıtmasına yol açan kimseler, böylelerine örnek olarak Arapların içinde putperestliği yayan Amr bin Lühey gösterilebilir. Bunlar kafir olup ahirette azaba maruz kalacaklardır. Bunlar biliyor ve bilmesine rağmen yapıyor.
Aleyhisselatü Vesselam onu bağırsakları cehennemde sürüklenen halde gördüm diyor.
Bak bak bak. Bağırsaklarını gördüm diyor.
Yerde sürüklendiğini gördüm cehennemde.
Münafık.
Zalim. Suyuti, ehl-i fetretin muazzep olacağını bu şeyi dair hadislerin bu gruba girenleri tahsis edilmiş gerektiğini belirtmiştir. Suyuti dedi ki yani bazı ehli fet şeyi muazzep azap göreceğini bu, bu bilerek yapanları şey yapmış. Şimdi şeyi ikincisine, üçüncüye geliyorum. Suyuti. Yarıdaki iki sınıf da iki sınıfa da girmeyen, yani ne muvahhid ne de müşrik olan veya hak bir dini tarif ederek yeni bir şirk dini uydurmayan, ömrünü tam bir gaflet ve cehalet içinde geçirip uluhiyet düşüncesinden ve böyle düşüncelerden tamamen mahrum bulunan kimseler, gerçek fetret ehli olarak kabul edilenler, bu gruba girenler olup haklarındaki dini hükümler konusunda vardır. Ancak Suyuti'ye göre bu sınıfa dahil olanlar ahirette herhangi bir şekilde muazzep olmayacaklardır. Celaleddin Suyuti. Bunlar bilmiyor. Böyle bir dini girmemiş. Nerede geçiyor? Kaynak Celaleddin Es-Suyuti Mesalikul Hunefai fi Vahid, e, Valideyil Mustafa sayfa on altı on sekiz, Kamil Miras Tecrid-i Sarih dört sayfa beş yüz kırk dört beş yüz kırk beş, Ömer Nasuhi Bilmen e, Muvazzah İlmi Kelam sayfa yüz elli birde. Bitti. Nitekim Ahmet bin Hanbel, Hanbeli mezhebi de, Şafii mezhebi malum. Hanbeli mezhebi de öyle. Ehli fetret, ehli necattır diyor. Bak Ahmet bin Hanbel, Gazali gibi alimler bizzat fetret kelimesini kullanarak Hazreti Peygamber'den sonra İslam coğrafyasında da fetretin meydana gelebileceğini açıkça belirtmişlerdir. Fetret sırf kafirlerin içinde değil, İslam memleketinin içinde de olabileceğini. Ah ah neler biliyor. Bağdat Caddesi'ne Kadıköy, biz orada oturduğumuz için orada bulunuyorduk yani. Yani acayip bir şey ya. Hiçbir şey duymamış. Ahmet bin Hanbel tarafından rivayet, rivayet edilen ve Hazreti Peygamber'den sonra vuku bulacak fitne, fesat dönemlerine işaret eden bir hadiste Resulullah'tan sonra da şartları tahakkuk ettiği takdirde İslam coğrafyasında da kısmı bir fetretin meydana geleceğini işaret edilmiştir. Peygamberimizin hadisini Ahmet bin Hanbel İslam coğrafyasında da kısmı fetret olacağını işaret etmiş.
Gazali ise El Munkız'ı El Munkız'da kendi zamanında da bak Gazali efendim ne zaman bin yüz on birde yaşamış. Hicri beş yüz beş. Bak ne diyor. Onun için tarih mahsus söyledim bak. Nerede? iki bindeyiz. bin yüz on birde bak ne diyor. Gazali bak ne diyor. El Munkız'da diyor ki kendi zamanında her kesimden halkın imanlarının zayıfladığını, fitne ve fesadın arttığını, durumun salgın hastalık haline aldığını, hatta tabip hükmünde olan alimlerin bile bu hastalığa yakalandığını ileri sürerek alimlerin zaman fetret zamanı ve devir batıl devridir demiştir. Baksana nasıl bir fetret her tarafa yaymış ki hala Müslüman dostunu düşmanını bilmiyor. Daha bundan büyük fetret olur mu? Bir lokma olmuş. O zaman demiş bin yüz on birde zaman fetret zamanıdır demiş. Hatta tabip olanlar bile hasta olmuşlar diyor. İmam-ı Şafii Hazretleri de açık ifadeyle bizimle savaşan düşmanlarımızın ötesinde müşrik ümmetlerin de bulunması mümkündür. Hatta belki de bunlar Rumların, Türklerin ve Hazar'ın ötesinde tanımadığımız İslam davetine mazhar olmamış kimselerdir diyerek İslam memleketlerinde ehli kitabın yaşadığı yerlerde İslam daveti ulaşmamış topluluklar bulunduğunu kabul eder. Nerede diyor? Şafi el-Ulum dördüncü cilt iki yüz elli üçüncü sayfa. İmam-ı Rabbani dedim ya böyle sonraki kavilleriyle yani böyle mektubatını okuyan bakar, bakar görürse böyle birbirine zıt olan kavilleri var. Kendi genel kendi görüşünü kendi görüşüyle değiştiriyor. Ama biz öteki görüşü görmeyip de Rabbani kendi içinde söylüyorum. Bunu görsek böyle diyor deriz. Ama başka da demiş yani. İmam-ı Rabbani bin altı yüz yirmi beşte yaşamış, göre de Hazreti Peygamber'in davetinin ulaşmadığı hiçbir yer bulunmamaktadır diyor. Ve onun davetinin nuru seddin ötesinde yaşayan yüce ve Yecüc ve Mecüc topluluklarına varıncaya kadar her tarafa güneş gibi yayılıp ulaşmıştır diyor bunu. Ee, efendim sonra ne var ki, bak ne, ne diyor? Ne var ki biz burada küfür ve ebedi cehennemde kalmak hükmünü anlayamıyoruz. Bunu anlayamıyorum diyor yani küfür.
E, ve zira böyle bir şey ancak tebliğ gelip davet olduktan sonra olabilir diyor. Tebliğ gelip davet olduktan sonra olabilir. Asıl asıl yeter ki hüccet peygamberin gönderilmesine bağlıdır diyor. Bak gene kendisi kendi kanı asıl peygamberin gönderilmesine bağlıdır diye. İmam-ı Rabbani bile hüccet gösteriliyor ama İmam-ı